Herkese selamlar arkadaşlar. Yeni videomuza hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Friday Night Funkin'de versus. Bob haftasını oynayacağız arkadaşlar. Şimdiden kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Önerileriniz varsa yorumlarda belirtebilirsiniz. Discord sunucumuza katılmak istiyorsanız arkadaşlar açıklama kısmından gelebilirsiniz. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Evet. Sen nesin? Beep. Aptal görünüyorsun. Ne? Hayda.
Three, two, one, go!
Şu an güzel. Zor değil. <clears throat> Evet. Arkada güneş falan var. Vokalleri değişik. Evet. Bitirdik ilk şarkıyı. Hayda. Bu ne içindi? Çok kızgınım kardeşim. Biraz Dream'e benziyorsun. Eğlenceli. Bu Bob'un harika bir insan gibi iletişim kutusunu yok ettiği bir bölüm. Allah Allah. Hava falan da karardı arkadaşlar. Ses de değişti galiba. Allah Allah. Karakter somurtuyor şu an. Oo.
Bu zormuş biraz. Lan bu ne? Oo. Arkadaşlar bu şarkı zormuş. Yani kolay diyemem. Evet. Ne oluyor lan? Hayda. Ne? Animasyona para ödemeyi unuttum diyor. Allah Allah. Şu an boşluk bir şeyler var ama. Lan. Bu ne? Pico ölmüş arkada. Lan. Bu ne oğlum? Şaka mı? Çok hızlı lan. Oha. Bu göz ne oğlum? Klavye kırıldı. Oo. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Bu arada bu şarkı e, Hard'da denediğimde arkadaşlar gördüğünüz gibi e, oyunda oklar yüklenmedi. O yüzden arkadaşlar normalden geldim. Şimdi bu şarkıyı normalde geçeceğiz. Geçelim şöyle.
Three, two, one, go!
Oba. Bu ne abi, arkada baksana, Pico falan ölmüş. Hadi bu sefer geçebiliriz.
Vallahi arkadaşlar klavye kırıldı yani resmen. Az önce neler gördüm öyle ya. Oh be. Geçtik be. İşte bu. Evet. Ne oluyor lan? Buraları Türkçe göreceksiniz arkadaşlar. <laughs> Gözlere bak ya. Evet arkadaşlar, Bob Week'i bitirdik. Şimdi Bob Onslaught moduna geldik. Diğer haftaya geldik daha doğrusu. Hard'la devam ediyoruz. Sesini de açayım. Eyvah. Lan. Tipe bak ya. Evet. Aa, burası neresi? O da neydi öyle? Heh, bugünün geleceğini biliyordum. Ve sen kimsin? Aa. Adım Ron Şekerler. Buradaki küçük adamınız kim? Ne? Bu ne abi? Neyin var? Ee, şey gibi görünüyorsun. Sürekli bunu tekrarlıyor arkadaşlar. Bak, senin iki inçirin burada ne yaptığından gerçekten emin değilim ama az önce gördüğümüz şeyle gerçekten bir gizli servisi veya polisi aramamız gerekiyor. Kapa çeneni, kadınlardan nefret ediyorum. Havalı adam kadınlardan nefret ediyor. Biraz havalı rap yapabilirim. Eğer sen de rap yapabilirsen sanırım bunu başarabilirsiniz.
Ama modum Ron'a karşı ünlü olduğunda daha zor ve daha az mümkün hale geliyorum. Allah Allah. Ne? Evet.
This is a certified
Lan! Yalnız bu müzik güzelmiş. Arkadaki baslar çok hoşuma gitti arkadaşlar. Vokaller değişik. Lan. Güzel şarkı. Lan.
classic.
Tipe bak. Lan. Gene mi Bob? Hayda. Çok değişik şeyler oluyor arkadaşlar. Ölü havalı bir şekilde. Bip. Brah, ne alt kardeşim, sen ender inci ticaretine sahipmişsin gibi görünüyorsun. Diyaloğun sonu. Soru işareti. Allah Allah. Karakterin tipi değişti, bir siyah beyaz oldu. Oo. Lan ölmeyelim. Oo, güzel ama. Hızlı şarkı.
Oo. Başladık gene spam'a ya. Vay, çok mu istedik arkadaşlar ama yani bitmemiş bu arada. Lan tam bir troll mod ya gerçekten. Az kalsın gene ölüyorduk ya. Lan buraya bak seni hasta fare. Sana kendi kazancım için eğlenceli bir şaka gibi baktım. Bunun yerine bir şekilde geliyorsun ve küfür var et. Bu kadar kolay bırakmam. Yeni mekanikler, yeni düzen, yeni her şey. Hala biraz Dream'e benziyorsun. Evet, bize bir mesaj gönderdi.
Three, two, one, go.
Lan! Bu ne abi? Arka planda sayılar falan var. Bob'un resmi değişmiş. Lan! Siyah notalar mı var? Abi reklamlar. Ah be!
Yes be! İşte bu kadar be! İşte bu kadar be! İşte bu kadar be! Evet arkadaşlar. Uzun denemenin ardından yine Türkçe olarak görüyorsunuz arkadaşlar. Sonunda be. Evet arkadaşlar. Şimdi e, bu free play incelerken bir tane de gizli bir şarkı olduğunu öğrendim. Hemen size onu göstereyim arkadaşlar ve Little Man diye. Hazırsanız başlayalım arkadaşlar. Bu arada ne modmuş arkadaşlar ya gerçekten.
Three, two, one, go.
Bu ne lan? Aa, küçücük lan. Ondan adı Little Man abi, aynen. Aydınlandım. Seslere bak ya. Ama şarkıları güzel arkadaşlar. Gerçekten.
Hold up and sit. Meanwhile, I'ma find you, I'ma your girl's clit.
Aa, konuşuyor.
Cause she like, oh, C D N, yeah. Ooh, you my papi chulo. But, oh wait, yeah, you don't know Ninja.
Ha!
Yeah, he's my fucking guy. Now go to your corner and fucking cry like, oh, please, Ninja, please teach me how to play.
Sanırım mimler de kullanmışlar şarkılarda arkadaşlar.
Meanwhile, yo girl, she found out you gay. Nay, nay, yeah, go Worry about me.
Chartları da güzel olmuş.
I won't spout all this shit to the motherfucking Twitch community. Meanwhile, I'm with your girl giving her the D. Yeah. Relax and sit back while I do my eat now. Hey, woo!
<laughs> Bayağı uzunmuş şarkı ya. Lan. Lan. Hayda. Bitmiyor abi. Tıf, süper. Gerçekten çok uzunmuş şarkı arkadaşlar. Kaç dakikadır oynuyoruz ya? Oha.
Six piece chicken nugget.
Bu ne, Astronaut in the Ocean mı abi? Sanki ona benzettim. Oo. Bruh. Tam bir troll şarkısı arkadaşlar.
Hey, yo, the pizza here.
Lan. Bu ne? Çok güzel olmuş ya. Lan. Bayağı uzun ya. Bitmedi. Hadi ya. Lan. Aa.
Want a break from the ads?
<laughs>
If you tap now to watch a short video, you'll receive thirty minutes of ad-free music.
Evet abi.
Yes, really. If you tap now to watch a short video, you'll receive thirty minutes of ad-free music.
Basmazsak ne oluyor? Lan. Evet arkadaşlar, bir modun daha sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Bayağı güzel bir video oldu. Ben modu beğendim şahsen, troll açısından güzel bir moddu. Şarkıları da güzeldi. Bayağı uğraştık bu modu geçebilmek için bir şarkısında hele. Ama sonunda geçtik arkadaşlar. Kanalıma abone olup videoyu beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Mod önerileriniz varsa yorumlarda yazabilirsiniz ve Discord sunucumuza katılmayı unutmayın arkadaşlar. Açıklamada linki mevcut. Görüşmek üzere, hoşça kalın.